Bugün Ersin'le Minecraft'ı bitiriyoruz ama cevherler OP item veriyor. Yani olayımız bu kadar. Bu arada bu videonun çekimi 1,5 saat sürdü. Aslında 20 dakikada 30 dakika bitecek bir videoyu biz bu kadar uzattık. Niye? Çünkü biz malız. <laughs> O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim. Bu arada 100 like'da da bunun manhunt halini çekebiliriz. Neyse hadi videoya geçelim. Derse olayımız çok belli, tamam mı?
Anane. 3 kalbim gitti.
Tamam. Öncelikle ağaç yumruklayacağız. Bak çok zor bir şey değil. Sadece ağaç yumrukla. Manitalar ağaç yumruklayan erkekleri sever.
Arkadaşlar 26 gol alan bir tane şekerkin skin'i var bende şu an. Fırat'ta ise karısı şıktıran bir tane gavat.
<laughs> Kardeşim büyük büyük maçların büyük oyuncusu. Arkadaşlar Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
En büyük maçı yapamıyor ama.
Yorumlara bekliyoruz. Değil mi Ersin abi?
Şu an cevabını veriyorum Fırat.
Aynen kardeşim.
<laughs>
Ben direkt maden bulmaya gidiyorum bu arada. Eyvallah eyvallah. Aha kömür buldum, kömür buldum. Kırıyorum. Tahta kazmaya kırılıyor değil mi herhalde? Ay elmas kılıç. Hadi.
Ebeğin.
Netherite.
Oha!
Katman kayası.
<laughs> Alakamın.
Ok çıktı. Aha elmas bot.
Katman kayıtım oluyor ya.
Uy tüy düşüş, at koruması, kırılmaz kuyruk. Uy. Hadi bir kazma ver ya.
Elmas mı?
Çapa verdi anasını satayım. Altın elma kaç tane çıktı lan altın elma? 9 altın elma. Ekran bacı.
Aa bakır. Bakır. Aa bakırda çalış. Aa o totem çıktı.
O bana da çıktı totem. Oy bir totem daha. Bir totem daha.
Oyun bir tek kolay oluyor değil mi?
Oğlum bu ne, 3 üstü totem.
Yeter. Ebesinin <laughs> şeyi bir şey kardeşim.
Demir çıktı. Ok çıktı. Bayağı ok çıktı.
Ben dağın bir yerine girdim direkt.
Oğlum 34 tane demirim oldu. Daha devam da var. Hadi lan. Bayağı kömür kırdım. Ama bir elmas kılıç daha. Ersin kılıç lazım mı?
Ben maden buldum, aşağı doğru gidiyor.
O kadar şey buldum. Taş başarımını daha yeni aldım. Ay bir sürü kitap falan çıktı büyü basmak için. Ok çıktı.
Aha bakır bir sürü. At, şunu at.
Abi şuradaki suyu demir bloklarıyla kesiyorum. Zenginlik böyle bir şey işte arkadaşlar.
Aa kömür. Okey. Mehmet suyu kapatmam lazım. Nedir de bakalım.
Aa, <laughs> Netherite oha.
Şey, ne yapayım oğlum, elimde blok yok.
Ay göğüslük çıktı sonunda. Abi.
Oğlum yemeğim yok. Büyülü altınıma mı geçeyim?
Ya of bloğum yok. Elmas bloklarıyla çıkıyorum. İşte zenginlik böyle bir şey arkadaşlar.
Aç olduğum için altın elma yedim. Sence niye?
Ersin unutma. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro.
Bana sence niye ilk olarak zenci koyunu kestim?
Neden?
Kaplumbağa dedi.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bu kadar kolay da düşmezsin be. Tonga'ya. Abi siktirin gidin. Lan etimi almış. Şerefsiz zombi.
Ersin bir tane incim var. Aa eşek.
<laughs> Niye bunu böyle söyledik ya?
<laughs> Bilmiyorum. Ama çok iyiydi.
Aa eşek.
<laughs> Lava buldum, lav buldum. Gel.
Neredesin lan? Şuradan falan gel.
Anayla.
Ha bak geldi. Ben de burada yemek pişiriyorum aga.
Arkadaşımı ceza olarak bedrock bir kafese koymuşuz.
Aa dur dur, bende de var. Zıpla.
Oğlum ben lan. Çıkış mıkış kalmayacak şimdi, yarayacağız kesin.
Tamam gel gel.
Dur. Envanterimi görmüyorum. Kapı mı çalıyor? Dur çık.
Ya kapanmadı ya. Dur dur, yemekleri alalım oğlum. Hayır.
<laughs> Aa, dur. Dikkatli çık, dikkatli çık.
Girmedim oğlum zaten, yemekleri bekliyorum.
Aa buldum ben.
Neyi?
Kale.
Şey ver, koordinat ver.
Bekle dur, tam oraya gideyim öyle vereyim.
Ya da sen kaleye git, ben de Bastion arayayım. Sonra bir yerde buluşalım.
O da olur. Lan bütün altınlar bende ama git şey kas, altın kas.
Oğlum bende altın var.
Heh.
56 tane blok var.
Ya yeter o zaman. Daha ne istiyoruz?
Oğlum harbi Bastion'a gitmeye gerek yok ki.
Ay.
Şöyle bir şey yapalım.
Bana blok lazım. Ah kafam.
Beyler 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 beyler. Alın şunları.
Altıma netherite mi koysam? Ya bir git kardeşim ya.
Evet.
Belanı benden bana belanı.
Beyler şuraya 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 şuraya. Ha aferin hepinize. Enayiler. Kekledim hepinizi. Dayı ben size artık bir uğurlayayım.
Laf da bir tık kork. La bu ne? Çıkışı nerede lan buranın? Komplo mu kurdunuz lan bana kardeş? Bura nere amına? Ben nereye geldim? Yok oğlum burada. Blaze ya. Gel gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aşkım, cicim, balem.
O kadar fazla şey attım. Ve sadece 8 tane inci düşmüş.
Adam olana çok bile bu arada.
Değil. Ben farklı piglinler bulmaya gidiyorum. Ersin 15 tane pearl yeter bence. Ne diyorsun?
Yetmez oğlum.
Yeter oğlum, 15 tane götümüze mi sokacağız?
Evet. Niye gizli defterimi ortaya çıkarıyorsun?
Portal kuruyorum ben buraya.
Ya.
4 1 2 1 2 3 4.
Ah.
Hop hadi gel. Ersin vurma ya.
E niye bana vurdu şimdi? Köle git buradan.
Tamam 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 hadi yet.
Git, git ben gideceğim git. Git. Aras.
Ya bak ben sana kılıçla mı vuruyorum?
Yaklaş.
Tamam tamam, özür özür özür.
Git, savurma var bunda, git. Ay git ya. İnanırız.
Tam ortada duruyor pezevenk ya.
Kolaydı Fırat. Bu ne lan? Ana. Lan dünyanın yarısı yüklenmedi ben.
Aynen lag oldu.
<laughs> Dünya ikiye bölünmüş.
Am Efis'in arkasına çıktık. Ne vuruyor ya?
Ah! Canım istedi sana ne yarram.
Yukarı çıkalım. Neyle çıkalım? Karataş. Dur göz atacağım dur.
Yani ha?
Göz atacağım dur. Şu tarafa. Bas.
Fırat
Evet arkadaşlar 20 dakikalık bir aradan sonra devam ediyoruz. En sonunda şuradan aşağı gidiyorduk. Ersin ben bu arada buldum.
beni bile istiyorsan.
Senin tipim de önce bir aşağı şey. Bu arada arkadaşlar Ersin bayağı uzakta olduğu için onu tipileyeceğim. Gel edebilir de boş uğraş ya.
Ay, yani bu video çok uzun zaten. Benim gitmem gerekiyor.
Şu an video 50 dakikayı buldu bu arada.
Kusura bakmayın. Yani bir şey olmayacak yani hayvan gibi güçlüyüz. Ölmem imkansız.
İnşallah. Bu sıra aybelemiyor.
Git yine. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Şimdi portal odasını arayacağız. Beraber mi arayalım yoksa ayrılalım mı?
Merdivenlerden aşağı falan indik ki. Ya burası bug'lı oluşum olabilir bak işte. Dört tane yere ayrılıyor. Dördünde de taş var. Ha ben bir Spectator'a geç ya.
Ah. Arkadaşlar kusura bakabilirsiniz.
Bulamayacağım.
Hiç de umurumda değil ama yani biz malız yoksa bug'lı oluşumu onu bir teyit etmem gerekiyor. Tamam.
Bug'lı olsun için aramaya devam edelim.
Ya oğlum gördükten sonra ne bok anladım ben bu işte.
Ben aramaya devam edeceğim. Yani bilmem. Aa Fırat baksana. Odalar üst üste gelmiş.
Aa, ikisi kütüphane de burada. Aa, bug'lı oluşum değil lan, biz mi almışız? Ama Ersin biz bayağı yanlış yerde arıyormuşuz.
Neredeymiş ki?
Tam ters tarafta. Bak gel arkaya gel.
Nereye?
Senin olduğun yerin arkaya, az önce gittiğin yere. Bak gel. Biz buralarda arıyoruz ya, tam ters taraftaymış.
Doğru muydu? Neredeymiş?
Yani gidebildiğin kadar sağ tarafa gitmeye çalışacağız.
Bu yöne.
Yani şu sağ tarafa doğru. Şu tarafa.
Buralara gelmemişiz ki.
Yani olabildiğince bu taraftan. Biz bayağı yanlış yerden gidiyoruz.
Ben girdiğim bütün kapıları kırdım. Biz oraya gelmedik.
Ha, burada hapishaneye düşmüştük.
Bu taraflarda yani. Arkadaşlar.
Bak senin beni TP'lediğin yer yanlış.
Kusura bakmayın. Bak burada burada. Kırıyorum spawnları.
Dur bekle.
Hop.
Girme lan.
Girmedim oğlum, sakin ol. Aa doğru şey alalım.
Ben aldım son point. Ben koyayım mı lan sonuncuyu? Ananı yandım.
Oğlum kaç tane inci var sende?
Bende inci yok.
10 tane var bende.
Ciddi misin?
Evet.
Yetiyor değil mi o?
Yetmiyor. Nether'a gidiyoruz.
Şaka yapıyorsun inşallah.
Vallahi. Enderman lazım oğlum.
Ya. Sen yapsan Allah aşkına ben video izlemek.
Hadi hadi gel. Ağlama.
Ya
Netherite zırh yapalım mı?
bak bay orospu çocuğu lütfen. Fırlat he. He böyle hadi.
Kaç tane hatta?
Anasına söyledim attı.
Kaç tane?
Kim? 3.
Kaç tane lazım lan bize? 2 tane lazım da. Ersin arkadan biri geliyor.
Ananı.
Netherite hurdası var mı? Kalıntı olarak değil, hurda.
Lan elmas şey çekti kendine, dur dur. Ama acı çekti.
Hurda var mı? Pişmiş netherite'ın var mı?
Yok.
Hiç mi yok?
Burada mı?
Evet direkt.
Var al. 29 tane.
Eyvallah.
Bana da at he. Al şunları da şey yap.
Altınım yok işte. Hurda var, altın yok.
Altın senin köpeğin olsun o.
<laughs> Oha.
Ölen benim.
Oha.
Şimdi bay orospu çocuğu.
Ersin
Gel bakalım buraya.
dur dur. Lav koysana.
<laughs>
Lav koysana. Dur dur. Fırına koy ilk önce. Tamam, geri alabilirsin kovanı. Burada pişsin bu. Al.
Acı çektireyim mi ha? Ha? Nasıl olmuş lan?
Dur.
Çektireyim mi acı? Bana çek acı.
Çektir. Ama maden fırını nasıl yapılıyordu? Taş pişirmemiz. Oho, kim uğraş.
Ne oldu lan? Yanarsın böyle külün bile kalmaz.
Ersin buraya bir kere daha lav koy.
Dağara gitti oğlum.
Yok oğlum ben şey yaptım. Maden fırını yapacaktım. Sonra yapamayacağımı fark ettim.
Malsın kırdın değil mi?
4 tane tahtan var mı?
Yanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şeyin var mı 4 tane tahta? Oh.
Yanıyorum, yanıyorum. Bu çok fazla Besat deyince olur gibi.
Ah yanıyorum.
Evet. Baksana bana.
Dur. Netherite set yapıyorum.
Selamun aleyküm. Bana bak, bana bak.
Netherite set yapmakla meşgulüm.
Bana bak.
Bakıyorum oğlum, yanıyorsun.
Selamun aleyküm Serkan. Nasılsın kardeş?
Ya bakayım yanıyor mu? Aa yanıyormuş. Git suya atla, suya atla.
Atlayayım.
Kafanı sik.
Su bayağı iyiymiş ya.
Girince alışıp.
Gel gel. Girince alışıyorsun.
O uzundur devam ediyor. Tuvaletim geldi ama.
Sonunda. Let's go.
Allah'ım abi buraları kesen.
<laughs> Arkadaşlar buraları kesin. Mal gibi yarım saat aradık ya.
Al senin malını bir.
Spawn point aldım. Ersin Blaze rodumuz yok.
Ya yalan söyleme var demiştim.
<laughs> Var var, şaka yaptım.
Biliyordum.
Hadi sen aç sen. Portal sen aç.
Envanterim dolu alamıyorum.
Adamın envanteri de katma kayısı çıkıyor. Hop.
Anan nereye geldim la?
Şu an bug'a girdi. Heh geldi. Ersin boşluğa düşme sakın.
Onu burada atamıyorsun lan. Kim aşağı? Buz buz.
Tamam şimdi en güzel kısmı olan end fight.
Kar, amar, amar, potaş, amar.
<sighs>
Taşları çok.
Şeyleri, kuleleri patlatıyoruz.
Baka baka. Var ya bu Minecraft'ın oku yanlış gidiyor ya. Eğim bozuk bu oyunda. Sağa sola yanlış gidiyor.
Sanki her oyunda düzgünmüş gibi var ya.
Evet, hemen hemen hemen. Oğlum bu sağa sola atıyor amına. Baksana. Sağına gitti ama saydı. Çok...
Gerizekalı hitbox'ı var hepsinin. Hitbox'a göre yani. Kendi bulundukları şekle göre değil.
Ya aman ne istiyorsun benden?
Yukarıda. Ben şuradaki kulenin tekine çıkacağım ya. Ben kule tepelerinden ejderha kesmeyi severim.
Ben sevmem. Erkek adam aşağıda çalışır.
Öyleymiş.
Bu arada Fırat vurduruyor biliyor musun?
Ne alakası var?
Vurduruyorsun. Gerçekten sevmek.
Altın bloğum var şunun.
Ben onu kırdım ben.
Biliyorum ama tepeye çıkacağım. Bak ok atan gay. Dedim.
Attıktan sonra söyledim ben bilmem.
Beni bağlamazsan gay olduğunu ilan et şu an.
Fotoğrafını atayım mı?
Yersin. Bir şeyin de bokunu çıkarmasın zaten şaşarım.
Şaka yaptım la.
Her şeyin şakasını yapıyor zaten. Bitti kuleler.
Evet yapıyorum. Ben bir mal aşağı iniyor. Gel lan aşağı.
Ay, MLG bir görsen.
Ben sanki <laughs> Hasan Abbas istedim ama.
Yanlış video. Kes.
Kafa keseceğim. <laughs>
Kes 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 kes.
Tek oturuşta indireceğim neredeyse ha.
Oha.
Niye ritimli bir Şimdi niye ritimli bir şekilde vurduk biz?
Ay. Okla.
2'de 2. 3'te 2. 4'te 2. 5'te 2. Evet. Ha, 5'te 3. 6'da 3. 7'de 4.
Bak bana atıyor ya.
8'de 5 anan.
Bana atıyor. Nereye sana atıyor bana?
Bana attı lan az önce.
Korkma. Yo kafama geldi. Aşağıda bakmıyor.
Yanlış gördüm.
Ya şu dönüyor ya gerizekalı gibi.
Pörçleyecek.
Dönme. Yok daha var ona bence. Aa, ya atma. Ama ölüyorum lan ben. Canım birmiş.
Bakmıyorum canım oğlum.
Lan. Elimi kaldırırken oldu pardon. <laughs> Pardon pardon. Ejderha yukarıda elimi kaldırırken oldu.
Yanlışlıkla oldu.
Ya yakıyorsun beni, atma sen.
<laughs>
Önümü görmüyorum.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Yanlışını siker. Yeter amını. Şakalı <laughs> bokunu çıkarma. Ha geliyor.
Pörçlüyor.
Ah.
Kusura bakma ya.
Bana niye atıyor?
Sekti sana.
Bana vuruyorsun.
Hadi ben alacağım. O aldı.
<laughs> Kolaydı. Kolaydı. Valencia büyüktür. Al. Allah.